Aferin. Dirseklerini bükme Ali Aras. Dirseklerini bükme. Güney başla. Dönüyorum. Dönüyorum. Çarpışmayın. Dönüyorum. Etrafımda tam tur dönüyorum. Dön, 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 dön. Dön. Evet. Evet. Bravo. Aferin Toprak. Devam. Evet, yan yan. Yan yan. Aferin Emre. Aferin Emre. Evet Çınar, güzel. Güzel. Dön. Geri geri. Geri geri. Haydi. Haydi. Haydi göreyim. Geri geri. Devam et. Devam. Durmadan çift el. Çift el. Devam, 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 devam.